Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine'da nasıl basit can sistemi yapılırın ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde sizlerle birlikte can barı ve ölüm ekranını yapacağız. Öncelikle can barından başlayalım. Öncelikle can barını oluşturmak için herhangi bir boş yere tıklıyoruz. Ve buraya widget yazıyoruz. Buradan widget blueprint'ini seçip Asor widget'ı seçiyoruz. Ve bu widget'ın adına da My Widget diyoruz. Bu ve girdik. Şimdi biz önce buraya bir canvas, yani çalışma masası ekleyeceğiz. Bunun boyunu ayarlayalım. Şimdi can barını yapmak için burada bir progress barını kullanacağız. Progress bar yani bir bar zaten. Bunun boyutunu ayarlayalım. Ve bu bir can barı olduğu için kırmızı olması gerekiyor. Bu yüzden buna bir güzel bir kırmızı rengi verelim. Ben kan rengi verdim. Şimdi can barını anlayabilmeniz için size hemen bahsedeyim kısaca bir. Bu progress barlar. Şunu şöyle ayarlarım. Bu çiçek şeklinde. Normalde bu bizim progress barımızın kaymamasını sağlayacak. Yani telefonda da oynasa oyuncu, tablette de burada gözükecektir. Bu progress barlar 1 ile 0 arasında çalışır. Yani bu şekilde. Bunların ne kadar duracağını bu presence kısmından ayarlarız. Örneğin ben tam 0.50 yapayım. Yani tam yarısı dolu. 0 yaparsak 1 yaptım. Hepsi boş. 0 yaparsam tamamı boş. Ve şimdi biz bunları şimdi bunu nasıl kodlayacağız? Buradan bunun present kısmına yanında bir bağlama oluştur var. Burada bir bağlama oluştururum ama bu can barı için third person karakterimize de birkaç blueprint yapmamız gerekecek. Bunun için Event Begin Play'e bağlı sequence'mize bir pin ekleyelim. Ve buna Create a widget. Create widget'mış. Create widget'ı çağırıyoruz ve bunun return value kısmını add to viewport adında bir blueprint'e bağlıyoruz. Bunun class yerinde de my widget'ı seçiyoruz. Bu sayede bu can barımız bizde gözükecektir. Şimdi yapmamız gereken şeyler daha bitmedi. Bir tane daha oluşturuyoruz. Ve bunu aşağı indiriyoruz ve buraya bir set timer by event bağlıyoruz. Ve bunu da custom event'e bağlıyoruz. Ve bunun adına can barı koyacağım. Siz istediğiniz adı koyabilirsiniz buna. Bunun time yerine 0.2 yazalım. Aslında 0.02 yazacağım. Ben, siz istediğiniz bir süreyi yazabilirsiniz. Loop'ini açalım. Bu sayede sürekli çalışacaktır. Ve biz burada yeni bir değişken oluşturacağız. Bu değişkenler kısmında artıya basalım ve buraya da canım kaç adını koyuyorum. Ve buradan bunu kayan, yani İngilizcesiyle float olarak değiştiriyoruz. Ve bunu buraya set olarak bağlıyorum. Bunun değeri healthy ve max healthy'nin birbirlerine bölümü, yani bunların birbirlerine divide olacak. Şimdi bunları birbirlerine bölelim, yani divide edelim. Divide diye yazınca çıkacaktır. Bunu seçip buraya bağlayalım. Ve bunu da direkt buna bağlayalım. Ve şimdi MyWidgets'teki progress barımızın blueprint'ine geri dönelim. Burada biz bir tane şey oluşturmuştuk. Buna grafik kısmına gidelim ve burada şunu yapacağız. Burada siz first person kullanıyorsanız first person character, third person kullanıyorsanız third person character yazacaksınız. Burada biz bunu castlerken bizden bir object istiyor. Buna da get player character seçebiliriz.
Ve buradan da bizim yeni yapmış olduğumuz değişken olan canım kaçı seçiyoruz. Get olarak çağırıyoruz ve bunu yaptık. Ve bizim buradaki işimiz bitti. Şimdi bunu çalıştırıp deneyelim. Ve artık bir can barımız olduğuna göre şuradaki print string'e ihtiyacımız yok. Şimdi bunu test edelim. Canımızı bu NPC'miz azaltıyor. Ve öldük. Şimdi bu öldüğümüzde bizim bir ölüm ekranına ihtiyacımız var. Şimdi bunu halledelim. Bunun için de yeni bir widget oluşturalım. Gene aynı şekilde bir yere tıklayıp widget yazacağız. Ve buraya da widget blueprint'ini seçip gene aynı şekilde asıl widget seçeceğiz. Buna da ben ölüm ekranı adını koydum. Şimdi bunun içine girelim ve aynı şekilde can barında yaptığımız gibi buraya da bir canvas ekleyelim. Canvas diye yazılıyor. Ve buraya arka plan olması için bir tane image ekleyeceğiz. Bu image dediğim gibi arka planlarda kullanırız bunu. Bu bir ölüm ekranı olduğu için arkasının kırmızı olmasını istiyorum. Ve bir tık da şeffaf olsun. Böyle güzel oldu. Bizim tabi bunda tıklayacağımız butonlar olacak. Ve şimdi biz bu butonları ekleyelim. Burada yaygın kısmından butonları alalım ve ekleyelim. Ve bu butonun üzerinde yazı olması için bunların buradan text block'ı seçip bunların üzerine götürelim. Ve bunların üzerine, bunların boyutları çok küçük olduğu için boyutlarını ayarlayalım. Ve buna ben Quit Game adını koyuyorum. Bunu ise Respawn adını koyuyorum. Şuraya yukarıya da tabi bunların kaymaması için şunları ekleyelim. Buraya, bunun yukarısına da bir tane öldün yazısı ekleyelim. Ve şimdi bu tuşların kodlamalarına gelelim. Tabi bunların adını koyalım. Bunun adına kapatma adını koyuyorum. Buna da yeniden doğma adını koyuyorum. Şimdi öncelikle kapatma tuşundan başlayalım. Tuşa geliyoruz ve en aşağı iniyoruz. Buradan on click kısmı var. Buna tıklıyoruz. Ve buna da çok basit bir şekilde tek yazacağım şey quit game. Oyunu kapat. Bunu kaydedelim. Respawn'a da gelelim. Respawn'a da aynı şekilde yapıyoruz. Ve buraya ben şöyle yapacağım. Biz öldüğümüzde bizim kaldığımız level'ı açacağız. Ve bu sayede yeniden doğmuş gibi bir etki yaratacağız. Buradan buraya da Open Level by Name'ı seçiyoruz.
Ve buraya da oyunda kullandığımız map'in adını yazacağız. Ben third person map'te kullanıyorum. Ve bunu şimdi ben buraya third person map yazacağım. First person map. Şimdi karakterimize gelelim. Ve bizim burada ölü müyüm adında bir tane yerimiz vardı. Buna burada basit bir blueprint yapacağız. Evet, ölüysem diyeceğim ki create a widget. Yani aynı şurada yapmış olduğumuz blueprint'i kullanacağız. Yani buraya da add to viewport'u seçiyoruz. Tabii bunu buna bağlayıp bunu buna bağlayacağız. Ve bu ölüm ekranı açacak. Ama burada şu an şöyle bir sıkıntı var. Biz normal oyun modunda kaldığımız için karakterimizin mouse'u çalışmayacaktır. Bizim mouse'umuz görünmeyecektir. Bunun için bu açılsın. Ve bu açıldıktan sonra şuraya get player controller'ı çağırırım ve buraya da set mouse cursor'ı, set show mouse cursor'ı seçiyoruz. Ve bunun show mouse cursor'ı tıklıyoruz. Ve bu sayede bizim mouse'umuz görünecektir. Şimdi bunu çalıştırıp deneyelim. Bu NPC'miz bizi öldürsün.
Öldük. Şimdi buradan ben respawn'a tıklayayım ve tekrar şey oldum. Şimdi bu beni tekrar öldürsün. Ve bu sefer Quit Game'e tıklayayım. Oyun kapandı. Unreal hakkında farklı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.